Herkese merhaba arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde şok marketlerine hangi ürünler gelebilir? Birlikte bakalım. Paşabahçe marka silikon kapaklı karaf bekliyoruz. bin iki yüz altmış cc ölçüsünde on yedi lira doksan beş kuruş. Paşabahçe marka çok güzel desenli üçlü meşrubat bardağı bekliyoruz. üç yüz seksen cc ölçüsünde olan bu set on dokuz lira doksan beş kuruş. Paşabahçe marka desenli altılı çay bardakları da gelebilir. yüz altmış cc ölçüsünde yirmi bir lira doksan beş kuruş. Borcam marka dikdörtgen tepsi üç bin sekiz yüz elli cc ölçüsünde yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Paşabahçe'den yemek tabakları bekliyoruz. yirmi iki santim ölçüsünde arkadaşlar on lira doksan beş kuruş. Paşabahçe marka pasta tabakları da gelebilir. on dokuz buçuk santim ölçülerinde sekiz lira fiyatı. Paslanmaz çelik süzgeç çeşitleri yirmi lira adet fiyatı. Kütahya Porselen'den elli dört parça Verabon kara yemek takımı bekliyoruz. sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Vivaldi marka kapaklı çelik tencere ve sahan bekliyoruz. on dört ve on altı santim ölçülerinde üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten yapılmış ürünler yirmi yedi lira doksan beş kuruş fiyatı. Paşabahçe marka oval servis tabakları bekliyoruz arkadaşlar. yirmi beş santim ölçüsünde olanın on lira fiyatı, otuz üç santim ölçüsünde olanın on altı lira fiyatı. Venüs marka ikili lazer kesim bıçaklar da gelebilir. beş lira fiyatı. Emaye kek kalıpları da bekliyoruz. yirmi dokuz santim ölçüsünde kek kalıbı, otuz santim ölçüsünde tart kalıbı var. on altı lira fiyatı. Huawei marka notebook bekliyoruz arkadaşlar. on dört inç ekranı var. Windows on işletim sistemli, iki yüz elli altı gigabayt S S D, sekiz gigabayt RAM'i var. Ryzen beş işlemcili arkadaşlar. iki yıl garantili ürün, altı bin iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Denver marka tablet bekliyoruz. yedi inç kapasitif ekran, bir gigabayt RAM'i, on altı gigabayt dahili hafızası var. iki yılda garantili ürün, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Desenli çok güzel melamin katlı kurabiyelik bekliyoruz. Gümüş kulplu arkadaşlar, on altı doksan beş fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz arkadaşlar. Sıradaki ürüne bakalım. üç basamaklı merdiven bekliyoruz arkadaşlar. yüz santim yerden yüksekliği var. Galvaniz kaplama, iki yılda garantisi var. altmış beş lira fiyatı. Avşar marka emaye kızartma tavası bekliyoruz. yirmi altı santim ölçüsündeki bu ürün bulaşık makinesinde yıkanabilir. otuz üç lira fiyatı. Üçlü saklama kapları bekliyoruz arkadaşlar. üç farklı ölçüde yedi lira fiyatı. Paşabahçe'den Allerga üçlü su bardağı da gelebilir. dört yüz yirmi beş cc ölçüsünde olan bu bardakların on iki lira fiyatı.
Kumsal marka granit cam kapaklı karnıyarık tenceresi de bekliyoruz. yirmi dört santim ölçüsünde arkadaşlar tencereler. elli beş lira fiyatı. Braun marka epilatör de gelebilir. Tamamen yıkanabilir arkadaşlar cihaz. Kablo ile kullanıyorsunuz bu ürünü. iki yılda garantisi var. üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Paşabahçe marka ayaklı kase de gelebilir. bin yedi yüz on cc ölçüsünde yirmi yedi doksan beş fiyatı. Ayakkabılık da bekliyoruz arkadaşlar. iki kapaklı dört bölmeli yüz otuz dokuz lira fiyatı. Cam mataralar da gelebilir arkadaşlar. dört yüz yetmiş mililitre ölçüsünde peluş kılıflı bu mataralar. Paslanmaz kapakları var. on beş lira fiyatı. üç katlı metal rafta bekliyoruz. otuz lira fiyatı. Akdeniz marka döküm tencereler bekliyoruz arkadaşlar. Derin tencere ve karnıyarık tenceresi var. yirmi altı santim ölçüsünde bu tencereler. yüz lira fiyatı. Akdeniz marka aile boyu çaydanlıkta bekliyoruz arkadaşlar. Demliği bir nokta yirmi beş litre, alt suluğu da iki nokta bir litre, çaydanlık kendinden süzgeçli, yüz lira fiyatı. Mikado marka nostaljik klasik radyoda bekliyoruz. iki yıl garantisi de var. yüz otuz dokuz lira fiyatı. Pamuklu battaniyeler bekliyoruz arkadaşlar. Tek kişilik battaniyenin ölçüsü yüz elliye iki yüz yirmi santim, yirmi sekiz lira fiyatı. Çift kişilik battaniye de var. yüz seksene iki yüz yirmi santim ölçüsünde otuz lira fiyatı. Halı örtüleri de bekliyoruz arkadaşlar. yüz altmışa iki yüz santim ölçüsünde yetmiş lira fiyatı. iki yüze üç yüz santim ölçüsünde de var. yüz lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kadınlar ve erkekler için kışlık terlikler de bekliyoruz arkadaşlar. on yedi lira fiyatı. Yumuşak dokulu kadın peluş çorapları da gelebilir. altı farklı çeşit var. sekiz lira fiyatı. Ekstra yumuşak dokulu hayvan figürlü çocuk pandufları da bekliyoruz. otuz ile otuz beş numaralar arası yirmi sekiz lira fiyatı. Gezer marka kadın ve erkek ev terlikleri de bekliyoruz arkadaşlar. on yedi lira fiyatı. yüzde yüz pamuktan pijama altları da bekliyoruz arkadaşlar. Farklı bedenleri var. yirmi üç lira fiyatı. Kadın ve erkekler için Slazenger spor ayakkabılar bekliyoruz arkadaşlar. seksen lira fiyatları. Be Home'dan pratik tablet mop da gelebilir. elli lira fiyatı. yüzde yüz pamuktan anne yanı bebek yatağı da bekliyoruz arkadaşlar. Yastıklı silikon dolgulu elli lira fiyatı. yüzde yüz pamuktan bebek nevresim takımları da gelebilir. kırk beş lira fiyatı.
Çift kişilik nevresim takımı da bekliyoruz arkadaşlar. yüzde yüz pamuktan yapılmış kışlık bir nevresim yüz on dokuz lira fiyatı. Oyuncak mutfak seti de gelebilir. Toplam yirmi bir parça on altı lira fiyatı. Çok güzel bir bebek beşiği de bekliyoruz arkadaşlar. iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Tekerlekli oyuncak kutusu da gelebilir. elli litre iç hacmi var. altmış lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz arkadaşlar Go Kiddy'den mama sandalyesi gelebilir. Oyuncaklı, kilitlenebilir mama tablası var. Emniyet kemerli kaydırmaz ayaklı arkadaşlar. elli lira fiyatı. Go Kiddy marka büyük damperli kamyonda bekliyoruz. yirmi beş lira fiyatı. Ben Kimim kitap çeşitleri bekliyoruz arkadaşlar. altı farklı kitap var. altı lira fiyatı. Sherlock Holmes kitap çeşitleri de bekliyoruz. beş farklı çeşit var. yedi lira fiyatı. Barbie Prenses bebek de gelebilir arkadaşlar. dört farklı çeşitte otuz lira fiyatı. Sırada yorumlarda istek alan bir ürün var arkadaşlar. Go Kiddy marka kinetik kum. altı adet kalıp var içerisinde. üç yüz elli gram da kum var içinde arkadaşlar. on beş lira fiyatı. Go Kiddy'den oyun hamuru seti. on farklı renk ve figürlü kapak var sette. on yedi lira fiyatı. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde üç kilogramlık Bingo toz deterjan on beş lira fiyatı. Ve videomuzun son ürününe geldik. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Familia marka sekizli tuvalet kağıdı sekiz lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.